Merhaba dostlarım ve tostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımdayız arkadaşlar. Ve bugün tanıtacağım sunucu RestaMC arkadaşlar. RestaMC tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Daha sunucu açılmadı arkadaşlar. Açılımından önceki bir gün öncesinde videosunu çekiyoruz. Kurucu kardeşlerimiz ve Mustafa kardeşim bana eşlik ediyor. Gençler hoş geldiniz bu arada sizler de.
Hoş bulduk.
Efe uzun süredir zaten sunucu açma çabalarındaydı arkadaşlar. Kendisi de benim komşum zaten, psikopat. Yayınlardan da denk gelmişsinizdir kendisine. Burada başlar başlamaz bizleri spawn bölgesinde anahtar bölgeleri, daha doğrusu kasa bölgelerimiz karşılıyor. Nelerimiz varmış bir bakalım. Şöyle kasa anahtarlarımızı bir açalım arkadaşlar. Neler çıkacak? Oy kasamızda ne? Kit kasası. Kit kasamı da açtım. V I P kasamda neler var? Nerede V I P kasam? Aa, buradaymış. O kadar çok şey olmuş ki. Bu ne? Charm kasası. Aynı şekilde hepsini açtım. Şimdi arı kitimi kazandım. Bakayım arı kiti. Oo, güzel duruyor. Netherite güçlendirilmiş Netherite oluyor herhalde bunlar, değil mi? Netherite'a S renk basılıyordu. Kuvvet charm'ı geldi. Kuvvet bir efektini koydum. Altın elmam geldi. Hız iki charm'ım varmış. O da olur aslında. Bu ne? Acele tavşan. Hepsinden gelmiş oldu aslında ya. Böyle arkadaşlar hepsinden de bizlere gelmiş oldu. Zıplama desteğini de aldık. Burada takas bölgelerimiz var. Daha doğrusu takasçılarımız var arkadaşlar. Takas bölgemizde burada gördüğünüz gibi paralarımızı yapabiliyoruz. Eşyalarımızı, kılıçlarımızı yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Arı kılıcının özelliği neymiş? Yakında gördüğünüz zehir efekti verir diyor. Her skitin kendine özel özellikleri varmış arkadaşlar. Bunları da gezdiğimiz dünyalardan da kontrol edeceğiz. Burada charmlarımız, charm takasımızda ne varmış lan? Bakayım. Kuvvet iki varmış. Kuvvet birim var. Kuvvet ikim yok. Bu ne? Para dört. Oha. Bende para üç var ama çok az. Sen git bana hız ver. Hız charmına geçtik. Pasif madenimiz de buradaymış arkadaşlar. Efe'nin evi diyor. Reap'ın evi diyor. Reap'ın hoş geldin Reap diyor. Burası RestaMC odası. Burada benim minik fotoğraflarım vardı. Buradan rahatsız oldum arkadaşlar. Kaldırdım. <laughs> Minik ya. Onu daha düzgünlerine ben atacağım bunu. Ona göre yapacak. Burası biraz fazla absürt olmuş. Efe'nin evi burada. Efe'nin evi kapalı. Burada da küçük küçük evler yapmışlar. Artık oradan sonrasında kimlerin evi olur? Belki de yönetim ekibi üyelerinin evleri olur arkadaşlar. Dediğim gibi orada benim vardı ama onları kaldırttık. Buradan bir başlayalım aşağı arkadaşlar. Dünyamıza bir inelim. Buradan bir fly yazayım. Bakalım. Arı seti birinci dünyadaki en kötü setlerden birini almışım herhalde. Yine de bir bakalım arıya. Şimdi burada gördüğünüz gibi arı yuvasından başlıyorsunuz arkadaşlar. Birinci seti alıyorsunuz. Ondan sonra gidelim. Panda ve bu mushroom ineğimiz var. Burada bakalım neler var. Şimdi burada mantar setini aldıktan sonra panda setine geçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela mantar ineğinde neler varmış? Doygunluk efekti veriyor. Panda da yavaşlık iki efekti veriyor. Bunlar tamamen savunma odaklı şeyler arkadaşlar. Bak burada işte zehir efekti veriyor, oradan doygunluk veriyor, oradan heal veriyor falan. Ama diğer dünyalara gittikçe de oradaki şeyler saldırıya geçiyor. Şimdi Efe, bu bize bir boss var dedin. Normal dünyamızda boss var mı yoksa Nether'da falan mı sadece?
Nether'da gel. Nether'a gel.
Nether'a mı gidelim? Geldim Nether'a. Şimdi burada bir yine bir fly'ımı da yazayım.
Aynen. Nether'da
Hı hı.
Bur gel abi aşağı atla.
Geldim cano.
Bende biraz M S var, kusura bakma.
Burada da Wither'la magma varmış.
Ee,
Hı hı. Bu ne? Boss'umuz mu? Ölmem değil mi lan? Tek yemem.
ee, abi tek yemezsin. Sen gap ye yine de.
Yedim.
Ee, hatta bir dakika.
Dur, boss zannettim ben bunu. Ben buna, ben buna direkt savaşmaya başladım. <laughs>
Abi normalde e, oyunda bunu zamanlı olarak doğuyor. İstersen koyayım çünkü başladan sıkmaya başlıyor.
Ha. Şimdi Blaze Boss. bin yirmi canı var bunun.
E, bu top Aynen abi toplu olarak.
Şimdi ben bunu uçayım. Tabii fly yazayım. Aa, burada savaşta uçmama izin vermiyor.
Yok abi. Power Gaming oldu.
Çok da güçlü değilmiş bu arada. Peki bunu öldürdükten sonra ne veriyor bize? Şöyle bir kes.
Ateşi fazla yakıyor. Abi bunu bunu öldürdükten sonra şimdi şöyle. Ee, şu an daha dediğim gibi Blaze ayarlı değil fakat öldürdükten e, sana parçacığını veriyor abi. Bu par- parçacıkla Blaze seti alabiliyorsun.
Blaze seti. Tamam, ben kaçtım bunu.
Aynen.
Öldürmek bu bayağı uzun sürüyor. Böyle bir devam edelim bakalım.
Bayağı uzun zaten dediğim gibi toplu event olduğu için oyuncuların hepsi saldırıyor.
E, ta- tek atarsın.
Öyle bir.
Ben tek başıma baksana on, on, on saniyede falan paramparça ettim. yüzde yirmisine falan indirdim. Şöyle bir fly'ımızı da yazalım. Wither setin içine bir gireyim bakalım. Wither setimizde neler varmış. Sağ tarafa da gidiyorsun, sol tarafa da gidiyorsun. O Evoker verdi. Bu ne? Evoker ağzı çıkarır. Sağ tıklayınca baktığın yöne Evoker ağzı. Evoker ağzı neydi lan?
Gel aşağı gel abi.
Oo, oha. <laughs> Oha. O neymiş lan? <laughs> Burada bakalım bunun trader'ı nerede? Trader'ına bakıyorum da ben trader'ını bulamadım bundan. Yanlış tarafa mı geldim? İki,
E, Trader abi farklı olduğu zorlu olsun diye böyle bir yere ekledim.
ha bu tarafta. Burada da Magma Trader'ımız var gençler. Dur bakalım. Abi bunların hepsinin gene kasılma yerlerini yapıyorsun ama önceki bir bölümün setleri gerekiyor sizlere. Buradan da aynı şekilde dediğim gibi bunların hepsine gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, geri End'e gitmek için nasıl geri geleceğim ben mesela? Hook mu? Slash spawn.
Yok slash spawn abi. Slash warp rest M C ile de üçüncü dünyaya geçebiliyorsun abi.
Slash spawn. Okey. Peki normal şey olarak geçemiyor muyuz? Peki itemler düşüyor mu sunucuda?
Ee, ne olarak abi? Ee, abi sadece Rest M C, Rest M C ve Nether dünyasına düşüyor. İlk dünyada oyunculara kolaylık olsun diye düşmüyor.
Tamam. Şuradan bir fly yazalım. Şimdi var. Var. End var mı? End yok.
End yok abi.
Hı, tamam.
Slash warp Rest M C. üçüncü dünya.
Bir normal dünyamız var. Bir Nether'ımız var. Bir de Rust M C'miz var. Bu ne? Acele charm'ı diyor. Şimdi acele charm'ına gerek yok, tamam mı? Ben bundan sonra güç istiyorum. Kuvvetli olayım acık. Ver bakayım. Birazcık geç geliyor ama kuvvetli geliyor ondan sonra. Şuradan ben bir- bana bir fly ver.
Ee, verdim abi.
Ha, tamam şey yapmamışsın zaten. Allah seni taş etmeye. Al verdiğim şeyi al. Al oğlum, elleme dur. <laughs> Ben veriyorum sen alıyorsun.
Ellemiyorum abi, tamam.
Burada aynı şekilde arkadaşlar Şalkıraga'mız var. Burada ne varmış? Warden kardeşimiz var. Bu neydi lan? Evoker mıydı? Böyle bir şey, Evoker değil lan bu. Bir kötü kötü köylüye ne deniyordu?
Dur bakayım, bakacağım ona.
Joker seti. Okey.
Bakayım neymiş. Onarım büyü şeyi var bunun. Bu neymiş? Evoker buymuş lan aslında. Shulker'ımız da burada ve yeri hakkında yavaşlık ve körlük efekti verir. E, sağ tıkladım, Evoker ağzı çıkarır diyor arkadaşlar. O da zaten şu gördüğünüz şey. Burada tatlı bir şeymiş. Sunucudaki en iyi set Evoker mı şu anda?
E, e, yok abi, Warden seti. Warden setinin kılıcı da var. Gel istiyorsan dene, e, hem izleyiciler görsün diye vereyim abi.
Ver bakayım.
Attım abi. Bunu şu tarafa bakarak sağ tıklarsan görürsün.
Yavaşlık on, hasar, körlük, cooldown. O ne lan? Yavaşlık on, hasar ve körlük. O ne demek lan?
Abi. Sağ tık bas abi.
Ha, değirirsem mi?
Sağ tık işte özelliği abi. Warden setinin özelliği yani. Warden gibi böyle etrafa özellikler atıyor.
Hmm. yirmi saniyede cooldown o. Gel bakayım bir. Kendi şeyden çıkar bakayım bir gel. Game mode'dan çıkar kendine.
Çıkarttım abi. Dur abi bekle, heal basayım.
Bas bakayım.
Bastım abi. Bas. Şu an bayağı yavaşladım. sekiz canım da anında gitti bu arada.
Ha, ben hasar yediğini görmüyorum ama direkt yavaşlık on veriyor.
Görüyorum. Ha.
Bunu yapıp bunu yaparsam sana
Çok kötü.
ben Evoker'la da bir tane böyle hu yaparsam. Aa, Evoker biraz aşağıdan geliyormuş.
Bunu baktığın yere doğru şey yapıyor abi.
Yukarı doğruya bakacakmışım.
Baktığın yere mesela yukarı doğru yapsaydın yukarı doğru bana gelirdi.
Tamam. Bu zaten yapacak. Vardığımda böyle vurdum mu? O da tam öldürmüyor sanki seni ama.
Bu tam öldürmüyor ama bayağı yavaşlıyor ve kilitliyor abi mesela.
Anlık hasar ve körlük. Ee, okey.
Anlık mesela savaştayken.
Şimdi bu dünyada da başlangıç seviyesi Axolotl herhalde. Axolotl az önce gördüm.
Buradakiler ayarlı.
Girişe, bunu da girişine mi koymuştunuz setini ya bir şey? Az önce ben gördüm bunun setini.
Yok abi.
Biraz burası karanlık olmuş ama hafif çıtır bir renklendirmeniz lazım burayı.
Şöyle.
Biraz fazla karanlık geldi bana ya da kullandığım tekstür pack'ten dolayı biraz karanlık duruyor. Ah bak sıra çok tatlı oldu şimdi. Burada neler varmış? Axolotl set dedi. Buradaymış arkadaş, kılıcını diye yenileme dört efekti verir. Oo bak güzel. Bununki de mesela P P ortasında tak basacağım bunu baba, yenilemeyi koyacaksın öyle. Bu da güzel. Peki bu dünyanın boss'u var mı?
Eee, yok abi, bu dünyanın daha boss'unu eklemedik fakat büyük ihtimalle onlar He?
Sanki üç tane boss var dedin ama.
Yok abi, sadece Nether dünyasında var dedim.
üç tane boss var dedin. Ha, sadece Nether'ın boss'u var. Tamam.
Aynen. Ama onlar büyük ihtimalle sunucuya girdiğinde, eee, boss olacak büyük ihtimalle.
Şimdi, şimdi Fight Arena diye bir yer varmış bu Warp'larda. Oraya geldim. Bura sadece event için mi?
Burası event için işte fight için abi. Hani böyle bir ve bir atmak isteyenler için.
Ha, o şimdilik bir şey yok diyorsun, anladım.
Aynen, şu anlık bir şey yok ama yakında olunca.
Burada köylü varmış. Köylü ne? Ki, lan. <laughs> Lan.
Abi orası admin köyü abi, orayı koyma.
Tamam. Warp A F K. Burada herkes gelebiliyor değil mi buraya?
Buraya herkes gelebiliyor abi. Burada A F K kaldıklarında A F K coin kazanıyorlar. Bu A F K coin'le de oyunda paralı olan şeyleri, eee, şey gel böyle A F K coin'le ücretsiz şekilde alabiliyorlar abi. Öyle bir sistem var.
Çok güzel. Bir şey vardı az önce, bir şey doğdu öldü. Bu ne? Elytra. Ben böyle aa burada şeyleri çalabiliyor muyum ben eşyaları yoksa benim O P mağazana bir açabiliyoruz bu normalde, merak ettim.
Tık.
Var abi, burayı nasıl kullanacak mesela?
Al bir opium'u. Alsana bir opium, merak ettim.
Alayım abi, aldım.
Açabiliyorum. Oh, elmaslar çok. Hop, kaybolma laneti, ben bunu taktım kafaya. <laughs> Burada da setlerinizi taktığınıza göre arkadaşlar mesela Evoker Agam'ı şöyle bir arayı atayım. Evoker Agam'ı takayım arkadaşlar sizin de gözünüzün önünde. Tak tak ve tak arkadaşlar, gördüğünüz gibi Evoker. Aa, Evoker artı can vermedi. Heh, şimdi verdi, pardon. Elimle takmam lazım. Sağ tıklarken olmuyor. Bu da bu şekilde görebiliyorsunuz.
Evet.
Kılıçların özelliklerini hepsini aynı anda kullanabiliyorsunuz bu arada. Bu da güzel bir özellik. A F K ödülü bir dakika. bir dakika olduğu için bana gördüğünüz gibi A F K coin verdi. Bak bir dakikadır da A F K'daymışım. İşin kısacası bu şekildeydi arkadaşlar. Sunucu içerisinde tabii ki de açılmaya yakın olduğunda daha da güncellemeler gelecek. O yüzden de biz videoda çekemediğimiz şeyleri de sizler de videoda keşfedip yorumlara yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu arada sen sanki şey diyordun, slash yap kodu ekleyeceğim diyordun. Ekleyecek misin?
E, evet abi ekleyeceğim. Onda da e, yani sen bu Reap evini beğenmedin.
O zaman sürpriz olsun. Onu söyleme, onu söyleme, onu söyleme. Bunu söylemiyoruz.
Söyleme.
<laughs> Slash reap yazarak arkadaşlar sizler de değerli hediyeler kazanabilirsiniz.
Söylemiyor mu? Tamam abi, okey.
Sunucuya geldikten sonra slash reap yazın. Bizden gelenlere de öncelik olmuş olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere olsun. Sağlıcakla kalın. Bay bay.